Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ukrayna'dan anlaşma açıklaması, Türkiye ve B M'den isteyeceğiz. Rusya ile Ukrayna savaşı devam ederken yaşanan tahıl krizini çözmek için yapılan anlaşma ile ilgili bir açıklama Kiev yönetiminden geldi. Rusya ile Ukrayna arasında yirmi dört Şubat iki bin yirmi ikiden beri savaş devam ederken bugün Ukraynalı üst düzey yetkililerden dikkat çekici açıklamalar geldi. Türkiye ile birlikte Birleşmiş Milletler'in aracılık ettiği tahıl anlaşmasının süresinin dolmasına kısa bir süre kala Ukrayna'nın onarımdan sorumlu bakan yardımcısı Yuri Vaskov İngiliz haber ajansı Reuters'a konuştu. Kasım ayında uzatılan ve on sekiz Mart'ta sona erecek tahıl anlaşması ile ilgili konuşan Vaskov, bu hafta Türkiye ve Birleşmiş Milletler'e tahıl anlaşmasının yenilenmesi için görüşmelerin başlaması adına istekte bulunacağız dedi. Vaskov, anlaşmanın en az bir yıl uzatılmasının talep edileceği de belirtti. Bu hafta resmi bir talepte bulunulacağını söyleyen Vaskov, geçen sefer Türkiye'de yapılan görüşmelerin tarihi ya da konumu ile ilgili de bir bilgi vermedi. Vaskov, biz bu sefer anlaşmanın sadece yüz yirmi gün değil en az bir yıl uzatılmasını talep edeceğiz ifadesini kullandı.